Rusya-Ukrayna arasındaki savaşta bir yıl geride kaldı. Kocaeli Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi Uluslararası İlişkiler Bölüm Başkanı Profesör Doktor İrfan Kaya Ülger hem bölgede hem de dünyada ciddi krizlere neden olan savaş hakkında değerlendirmelerde bulundu.
Savaş temelde Rusya'nın süper güç olma hayalinden çıktı diyebiliriz. Yani Soğuk Savaş döneminde Rusya iki süper güçten biriydi. Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra Rusya'nın, Sovyetler Birliği'nin ardılı olan Rusya artık süper güç konumunu kaybetti. Ukrayna Savaşı üç tane kriz yarattı. Birinci olarak bir mülteci krizi, ikinci olarak bir gıda sorunu yarattı ve Türkiye bu ikinci meselenin çözümü konusunda mesela devreye girdi. Üçüncü kriz enerji krizi. Bu özellikle tüm sektörleri doğrudan dolaylı etkiliyor. Ee, e, Ukrayna üzerindeki boru hatları, doğalgaz boru hatları aşağı yukarı tamamen kapatıldı. Bir kısmı iki bin on dörtte kapatılmıştı. Ee, Kuzey akımı bir iki de kapatıldı. Şu an itibariyle Türk akımı üzerinden Balkanlarda sınırlı ülkelere Rusya doğalgaz sevk ediyor. Putin sürpriz bir şekilde Türkiye'nin enerji merkezi olması teklifini ortaya attı.
Savaşın Batı ile Rusya'yı karşı karşıya getirdiğini vurgulayan Ülger'e göre Rusya'nın nükleer güç kullanma tehdidi ise blöf.
Birkaç kez e, e, gerek Putin, e, gerek Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov e, Batı dünyasını tehdit etti. Nükleer e, silah kullanmakla tehdit etti. Aslında blöf yaptılar. Ben Rusya'nın nükleer silah kullanacağı kanaatinde değilim. Eğer böyle bir şey yaparsa uluslararası toplumda parya durumuna düşer. Yani Kuzey Kore durumuna düşer. Ama sanki bunu yapacak gibi tehdit ileri sürdüğünde Batı'da bir ikilik e, yaratmayı hedefliyordu ve bunu da başardı diyebiliriz.
Türkiye'nin bu savaşta yürüttüğü politikaya değinen Ülger'e göre Türkiye savaşı ideolojik bir okumadan öteye reel politik bir siyaset yürütüyor.
İdeolojik okumadan uzaklaştı, reel politiğe döndü. Ulusal çıkarları çerçevesinde e, Ukrayna'daki bu çatışmada pozisyonunu netleştirdi.
Profesör Doktor İrfan Kaya Ülger savaşın birinci yılı geride kalırken bitiş tarihinin belli olmadığını ancak Putin Rusyası'nın onurlu bir çıkış yolu aradığını söyledi.
Batı tarafı e, bu savaşın olabildiğince e, uzun tutulması ve Rusya'nın diz çökmesini bekliyor. E, Rusya'da e, e, aslında onurlu bir çıkış, e, savaştan ateşkesle uzaklaşma e, arayışı içerisinde.